Maşallah yani Makbule Hanım. Çok kararlı bir insansınız. Hiç vazgeçmiyorsunuz.
Evde yoksunuz diye korktum Burhan Bey. İyi Ramazanlar olsun.
Ha, size de. Aa, gillaç mı bu? Hmm.
Afiyet olsun. Yerken beni hatırlayın. Ee, yağlı boya badana resminiz çok güzel olmuş.
Aha, <laughs> çok teşekkür ederim. Çok sevdiğim bir çalışma. Ressam bana çok ısrar etti. Sayın Altıntop dedi, bana modellik yapar mısın? Yunan büstü gibi bir suratın vardı da bu kemik yapısını ölümsüzleştirmek istiyorum falan deyince ben çok ısrar etti, kıramadım. Pahalı bir şey de değil zaten.
Ünlü bir ressam mı?
Evet, ünlü. Bu şeyde Bayazıt'ta turistlere resim yapıyor. Daha çok Avrupa'ya çalışıyor.
Ellerine sağlık kendisininmiş.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ee, sizin ev kaç oda kaç salon?
Ee, salon artı iki buçuk oda.
Ha, yani şekillen bizimkiyle aynı mı diye e, şey yaptım da.
He. Ee, olabilir.
Oldu o zaman ben <clears throat> gideyim.
Tamam.
Ee, yani.
Tamam.
Ha Burhan Bey, e, İffet yengemle Tahsin dayım sizi ısrarı kıyameti bir akşam iftar yemeğine bekliyorlar kısmetse.
Aa, çok teşekkür ederim. Çok güzel bir teklif. Yani çok güzel. Yani Sacit Bey'le benim aramda şimdi şöyle bir şey var. Ev sahibi kiracı ilişkisinin ötesinde bir şey görüyorum ben. Böyle hani yükselen burçlarda da ortak bir uyum var sanki. Yani yeterli derecede biz kanka olamadık. Belki bu fırsat olabilir.
İnşallah.
Yes.
İnşallah.
Yes. All right. Neyse ben de işe <laughs> geç kalmayıp çıkacağım da. He.
Ha oldu, ben gideyim o zaman, size daha fazla şey yapamayayım.
Tamam.
Oldu, oldu. Bekliyoruz ama bir akşam iftara.
Tamam Sacit Bey'e çok selamlar.
Baş üstüne.
Çok teşekkürler, sağ olun. Yemeği yerken beni hatırladı. İştahım açılsın diye mi, kapansın diye mi? Açılsın diye mi, kapansın diye mi? Gary! Hey Gary, what's going on?
Hayırlı Ramazanlar.
Gaffur yani ne yapıyorsun delikanlı? Bu ne kadar güzel bir sürpriz.
Hayırlı Ramazanlar.
Sağ ol sana da.
Genelde böyle durumlarda bahşiş verilir.
Ah tabii ki, tabii ki. Şurada olacaktı. Al bakalım. Yalnız iftara daha bir yarım saat var. Hani bilgi olarak söylüyorum. Hani aklında bulunsun.
Yok, iftar saatinde müsait değildim. Babam bütün aileyi sofrada istiyor da.
Aa, aç. Doğru tabii. Baba yürü. Ee, sahurda da çalışacak mısın?
Yok.
Ha, niye ki?
Saati ters, uyku saatimle çakışıyor.
Ha, ha, ha. Tabii ben bu açıdan hiç düşünmemiştim.
Bu davul burada kalsın.
Burada?
Ne o? Bir sakıncası mı var?
Ay yok. Aa, aa, Gafur şöyle niye konuşuyorsun? Gerçekten çok darılıyorum yani. Bozuluyorum. Aksine Ramazan ruhunu bilakis aksine pekiştirir, yükseltir, iyi olur. Bence burada durmalı zaten.
Ben tokmağı alayım.
Ha tamam.
İhtiyacım olabilir.
Tamam.
Gözleriyle yiyecek.
Hayırlı Ramazanlar. Ben iftara geldim ya.
İftara mı?
He.
<laughs> Geç kaldım.
Yo, daha on beş dakika var ya.
Yok e, Burhan abi senin <laughs> herhalde saatin geç kalıyor.
Ha. Yo. Bu sünnetimde takılan saat. Hiç geri kalmadı şimdiye kadar. Hani bozuluyor mu bu?
Ay Burhancığım, Burhancığım. Canım bakayım. Ay ne kadar güzel güllaç. Ellerine sağlık. Ah, bu tabak da bizim servislerin aynısı.
Ee, yengeciğim, e, isterseniz güllacı mutfakta hep birlikte servis yapalım. Burhan kardeşim de geç de olsa iftarını açar değil mi?
Ya hadi, hadi gel canım.
Ah be komşu, bu saate kadar aç kalır mıyız?
Gel. Ya ya.
Şaşkın bu ya. Kaç saat oldu iftar yapalı biz. Kalkmış iftara gelmiş.
Burhan işte efendim böyle hiçbir yere vaktinde gidemez zaten o. Tatlı belamız o bizim.
Bu kadar saat nasıl dayandı ona şaşırdım. İnsanın maazallah kan şekeri düşer. Hadi ona buna sataşmaya başlar.
Aa öyle midir o?
Aa.
Nasıl ya? Olur mu öyle şey? Adamın orucunu bozuyorsunuz.
E kendine de zarar. Öyle bir bağırıyor ki tansiyonu fırlayacak, hık diye gidecek Allah korusun.
Tabii sahura kaldıramıyoruz Burhan, ne yapalım?
He. O zaman duruma ben el koyuyorum. Sahur işi tamamıyla benim sorumluluğumda. Bu apartmanda ben ne güne duruyorum Sacit Bey değil mi ama? Lütfen ama.
Ben size derhal bir iftar sofrası hazırlayayım Burhan Bey.
Sacit Bey hiç merak etmeyin. Sahur işini tamamıyla bana bırakın. Beni bekleyin yani.
Ne oluyor ya?
Davulumun ipi kaytan, kalmadı sırtımı mintan. Verine benim bahşişimi, hoş geldin Ramazan.
Yalnız bu sahur değil, düpedüz kabus.
Ay ne oluyor ayol?
Oh, hayırdır Burhan?
Nasıl uyandın ama Tahsin Bey amca?
Ya ya sorma.
Eski cami direk ister, söylemeye yürek ister. Benim karnım tok ama arkadaşım börek ister.
Börek mi? Aşk olsun, hemen yapıvereyim.
İfo, biri bana bir kahve yapsın da versin. Hoş, davul adam akıllı bayağı uyandı ama.
İstediğin kahve olsun Tahsin'cim, hemen yaparım. Allah sen otur Burhan. Dikkat et. Uyumasın.
Sen hiç merak etme, ben onu ayakta tutarım İfot. Merak etme. Ee Tahsin Bey amca? Anlatsana eski Ramazanlar nasıldı?
Ya kalmadı, bitti o günler, bitti. Karagöz Hacivat seyrederdik çocukken. Hey gidi günler hey.
Ne güzel. Başka?
İbiş oynatırlardı Gülhane Parkı'nda.
İmiş ya. Vay ya, ne tatlı anlatıyorsunuz.
Kantolar vardı.
Kaçı çok seviyorum.
Fasıl.
Hmm.
Baba, bana pamuk helvası alsana.
Hmm. Alırım bebeşim.
Melek gibi uyuyorlar ya.
Oh. Bence çok güzel bir fikir. Ne yapacağız böyle fasıl falan mı? <laughs> Ay çok güzel. T fil tarihindeki Ramazanlar gibi.
Tabii. Tıpkı geleneklerimizde olduğu gibi. Karagöz, Hacivat, Fasıl, Kanto tam bir direkler arası.
Burhan abi biz katılmasak?
Ya hemen çıkıntılık yapma kızım, hele bir dinle bakalım.
Aa, küserim ama. Gece hiç kimse uyumayacak. Gece on ikide başlayacak program. Uyumayacak, sahura kalkmayacağız. Çünkü hiç uyumamış olacağız.
Vallahi şahane. İşte Ramazan ruhu böyle olur. Gençler çalsın söylesin biz de seyredelim.
Vallahi öyle. E sen de artık uyumazsın değil mi Tahsin'ciğim?
Yok canım, uyur muyum hiç, bana eğlence çıktı. <laughs>
Ee, ben bu akşam için arkadaşlara söz verdim ama.
Aa, olur mu Sacit Bey? İkimiz gösterinin başrolündeyiz. Hacivat'la Karagöz toplam iki kişi zaten.
Yok artık.
Hem dostluğumuz da pekişmiş olur birlikte kulis tozu yutunca.
Ne tozu?
Ne var Sacit ya, hep beraber gülüp eğleneceğiz işte. Oyun bozanlık etme.
Ay Allah aşkına Sacit'ciğim biz bizeyiz. Bak dayın da uyumam diyor.
Benim yerime Cem oynasa hem bütün gün boş o provalara falan da katılır.
Hayır, onun da rolü var ama rolü ufak.
Ah, benim de mi rolüm var? Ya ben çok heyecanlanırım. Nasıl bir rol?
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.